Yakınlaştır baba.
Tamam gel. Yeter. Gel artık.
Kapatma. Yan çek. Yan mı? Yan mı çekiyor? Arkadaşlar.
Koşma, yorulacaksın, gel. Evet arkadaşlar, neredesiniz şu an Doruk Bey?
Yokuştayım.
Hayır, burası neresi?
Dükkan MGK.
Evet.
Bunu yine
Ne iş yapıyorsunuz MGK'da?
Rampa.
Rampa mı yaptınız bugün? Güzel olmuş rampa.
Rampada koşuyorum.
Başka ne üretiyorsunuz?
Ne böyle?
Gel gel buraya gel.
Hayır baba, bu izler ne? Şöyle yerde izler var ya.
Onlar lastik izi, tekerlek izi.
Hı.
Benim bir tane top sahası yaptım burada ya. Top oynarız.
Top yok mu? Getirsen top oynayalım.
Çeksen baba.
Çekiyorum seni şu an. Tamam gitme çok.
Mesela bir girdi mi? Sonra aldı mı?
Top yok mu içeride, getir şişerim.
Bir tane vardı sanki.
Top oyna biraz çocuklar. Bilo. Aranızda çok fark yok. 7 sene fark var ya.
Aslında böyle bırakacağım, toprağa girdi. Vallahi. Bak doktorlar yapıyor, toprağa girsin, çamura girsin.
Bahçe var.
He işte toprağa girsin, çamur yapsın, güzel olsun.
Doruk.
Bak kaç dakika olmuş bir bakın.
1,5 dakika. Yeter, kısa kısa videolar çok güzel. Hemen dur.
Hayır baba, 2 dakika olsun.
Bak top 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 geldi. Top oynayın. Hadi top oynayın. Hadi beraber. Hadi beraber Bilo. İn aşağı oynayın. Çabuk beraber yürüyün. Ben sizi çekeceğim hadi. Yavaş kalk. Bir şey olmaz. Tamam hadi.
Vur vur, şut çek. Şut çek. Hızlı vur.
Vur.
Çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor.
Biraz böyle gelin temiz yere böyle. Hadi vur Bilo. Bilo alsana topu oradan. YouTube'a. Patlat Doruk.
Vuramıyorum ki ben.
Alttan.
Ne yapıyorum?
Doruk alttan vuracaksın topu, alttan.
Anneannemi de çeksene.
Ha anneannesi orada. Sülalemizi çekiyor artık.
Allah düş sen.
Düşüyorum ben de.
Getir bu yana git. Bak gel bir şey göstereceğim gel. Vur Bilo. Bilo yakala Bilo. At Doruk. Aferin. Doruk bak buradan vuracaksın gel. Bak şu altından.
Bak burada iyi oynanır.
Şu altından vuracaksın topa bak.
Bir dakika bir bakayım.
Çekiyorum çekiyorum. Bak şu alttan.
Bir dakika. 3 dakika olmuş.
Bak şu alttan vuracaksın şuradan. Şöyle şuradan vur.
7 dakika 30 saniye kapatacağım.
Vur alttan. Vur. Alttan vur.
Tamam.
Aynen öyle. Gel. Hop.
Ay sen çekiyor mu?
Çekiyorum ben. At.
Kaç yazıyor orada?
3,5 4 oldu.
Ay bakayım. Bakayım. Evet 4. Ay 3, 4, 3,5, 4,5 demesene.
Hadi at Bilo. Heh.
Saniyeyi niye sayıyorsun baba?
Doruk bak ayağını böyle yapma. Şöyle burnunla vur.
Bak dakikayla saysana.
Bak.
Niye saniyeyi sayıyorsun?
Tamam. Tamam 4 dakika 15 saniye vur. Bu yana gel. Bu yana Doruk.
Saniyeyi söyleme baba.
Tamam bu tarafa gel Doruk.
Ya atamıyorum ki topu.
Doruk gel bir şey göstereceğim gel.
Vur baba vur.
Bak böyle yapacaksın gel. Gel oğlum bak.
Çekiyor mu?
Çekiyorum. Bak ayağını böyle. Bir dakika bak ayağıma bak ayağıma benim. Şöyle düz vuracağım. Sen şöyle ayağını kırma tamam mı?
Niye kırmıyor?
Şöyle ayağına bak.
Hı, böyle.
Ucuyla vuracaksın. Heh öyle. Gördün mü? Daha hızlı gidiyor. Hadi Bilo öğret çocuğa. Bilo koşsana. Koş. Bu tarafa gelin temiz yere. Hayır hayır buraya buraya.
Buraya.
Hadi ben hakemim gel.
Ne akrebi?
Hakem hakem.
Ben de akrep diyorum.
Bu tarafa gel Doruk. Doruk bu tarafa gel lan. Gel. Gel yoruldunuz hadi yeter. 6 dakika oldu.
Hadi kapat videoyu hadi. Kapat kapat.
Doruk 3-0 yendi bizi.
Kapat. Kapat hadi kapat.
Evet.
Kapat.